Cabbar geliyor. Aha.
Ender öleceksin. Ender öleceksin. Ender canım gitmiyor. Ender güle güle Ender.
Gitmiyor.
Niye ölmüyorsun?
Drink, drink, all night, all night. Push up on it, all night, all night, party all night long.
RuLingGame'ler hoş geldiniz. Bugün Minecraft Toy Story map'inde arkadaşlar şans bloklu Hunger Games oynayacağız. Gerçekten de çok güzel. Toy Story map'indeyiz şu an ve şans blokları var. Şans bloklarıyla Hunger Games oynayacağız. Ve 10.000 like bekliyorum arkadaşlar. 10.000 like gelirse gerçekten de beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Zaten gördüğünüz gibi Ender yazıyor. Yanımda da Ender var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk aga.
Bugün Ender'le birlikte Hunger Games oynayacağız. Dediğim gibi gençler, güzel bir like patlaması gelirse çok sevinirim. Eğer beğenirseniz de bunu çekeriz.
Daha fazla haritayla da geliriz yani.
Aynen. Farklı haritalarla, farklı şekillerde Ender'le çekeriz.
Aga sen şimdi olayı anlat istiyorsan.
Gençler şimdi biz 6 dakika loot yapacağız, yani bu şans bloklarını kırarak geleceğiz. Daha sonra da deathmatch olacak ve 3 defa kapışacağız artık. Kim daha çok öldürürse kazanacak. Bakalım ne olacak yani, göreceğiz.
Bir de Lucky Potion ve HD Gapple olmayacak aga çünkü onlar çok fazla oldu.
Aynen, çok abartılı şeyleri kullanmayacağız çünkü yani mesela adam enchli gold level bulsa direkt oyunu kazanıyor, o yüzden öyle şeyleri de kullanmayacağız. Hazır mısın Ender?
Aynen Deathmatch'te de 3 kere kapışmaya hazırım aga, sen hazır mısın?
Tamam, hazırım. 3 2 1 başla.
2. Aga hadi bakalım.
Ender!
Umarım baş çıkar sana.
Ender!
Ananı satayım.
Ender!
Ana. Aga dur bir şey galiba.
Ender! O Wither çıktı lan Ender!
Aga.
Ender kaç!
Aga. <laughs>
Oha! Uçarak öldüm lan. Oha, ejderha yumurtası geldi.
Aga Wither çıktı. Oha aga Wither çıktı. Ama artık aga.
Abi Ender!
Aga tamam aga da. Oha sana altın set çıkmış, uyuz oldum. Bana bak çıktı.
Aa bu ne?
Aga slime çıktı. İsmet alabildiğin kadar iyi item alman lazım aga.
Abi şuna bak, Joey geldi bana tek attı adam.
Aga alabildiğin kadar iyi item lazım İsmet.
Çıldıracağım.
Aa chest.
Ejderha yumurtası var Ender. Ejderha yumurtası var. Bunu götüme mi sokacağım ben? Ne yapacağım?
<laughs> Aga deneyebilirsin yani.
Abi adam tek atıyor, bu ne?
Aga kazmam da yok oldu.
Aga ben bunu nasıl öldüreceğim?
İsmet bana sihirli balık çıktı. Balığı yedim.
Kapışmak istemiyorum ben bununla gençler. Bu adam benim ağzıma sıçıyor yani, tek atıyor.
İsmet kendim yok oldum şu anda. Oha oha. Oha demir set ordusu.
Abi çürük et çıktı, çürük et.
İsmet çok fena şeyler çıkıyor aga, çok dikkat et. Aha olta çıktı aga, olta iyidir.
Oğlum bana hiç güzel bir şey çıkmadı şu ana kadar. Sadece altın setim var, başka hiçbir bokum yok. Bal kabakları çıkıyor. Bal kabağını ne yapacağım?
Aga senin en azından setin var yani, bende o da yok.
O domuzlar.
Ananı satayım aga. Aga full leş çıkıyor bunlardan. Sen bunları lanetledin mi aga, ne yaptın?
Neyse. Oğlum ben onlara var ya elamet koydum, elamet.
Aga elamet koymuşsun sen bu şans blokuna. Harbiden leş gibi itemler çıkıyor.
Abi bu ne? Şu kediciklerin ben kalpli kedicikler çıkıyor. Lanet girsin kediciklere ya. Ben kediciklere ne yapayım?
Oha aga bana yaprak çıktı İsmet, yaprak.
Yaprak mı? Onu...
Ananı satayım aga, bak bu creeper çıkıyor.
Aa! Ender sen görünmezsin bende şu an.
Aga aynen iksir içtim de ondandır.
Oğlum ne kadar çılgın bir çocuksun sen ya.
<laughs>
Adam iksir içmiş.
Aga çılgın olmak benim işim.
Ben de dedim ne oluyor, korktum bir anda. Oha!
Ne oldu?
Ender! Ender GG olacaksın Ender. Ender.
Aga ne çıktı?
Yaktım Ender seni.
Aga korkutuyor beni böyle şeyler diyerek. İsmet.
Aa şanslı tavuk. Ulan ne biçim şanslı tavuk bu. Aga.
Aga şu an onları öldürünce daim çıkıyor. Onu satayım geldi.
Ananı satayım.
Güzel bir şey çıktı. Vallahi bana güzel bir şey çıktı, çok mutluyum.
Aga bu TNT'ler hep bana çıkıyor ya.
Oğlum o ortada da mı sana çıktı onlar?
Evet.
<laughs> Ender bizi havaya uçurdun orada pat. Aa! Dev zombi. Baba zombi. Zombilerin babası ama çok noob. Öleceksin zombilerin babası artık, sen geçmiş oğlum. Senin yaş geçmiş ya.
Aga senin yaş geçmiş bence.
Seninki kalkmıyor artık ya kanka. O yüzden gitmelisin buradan.
<laughs> Nereden biliyorsun? Aga çok iyi bir şey kalkmamak.
<laughs>
Neden kalkmaz acaba?
Kanka dur, ben time set'e yapayım.
Bir şey neden kalkmaz İsmet?
Kanka neden kalkmaz bilmiyorum ya.
Aga şu yaratıkların tecavüzü de efsane yalnız ha.
Abi bu ne, hep baba zombi çıkıyor ya. Aa, yok oldu.
Baba zombi evet. <laughs> Aga bu arada ben üst tarafa da çıktım.
Ender sana deri setlerim var.
Umarım buradan adam akıllı bir şey çıkar ya. Ana İsmet çalmış, hepsini yemiş.
<laughs> Hepsini yedim Ender.
Aga bak bak görünmezim ben şu anda. Belki bende çok gizli armorlar var İsmet.
Abi Ender gel sana şunları vereyim, al.
Aga bana item veremezsin.
<laughs> Zaten çok güzel şeyler vermiştim. Oğlum bitti mi şans blokları? Ha daha var.
Aga baş mı attım? O daha var aga, gizli yerlerde var daha.
Ender şans bloklarını sakladı arkadaşlar. Ben bunu hemen şöyle alabilirim.
Aynen, yerini sadece ben biliyorum. Aga bana crafting table lazım. Dur crafting table kırayım. Blok kırıyoruz artık, yapacak bir şey yok.
Deathmatch'te şey yapabilir miyiz aga? Crafting table yapabilir miyiz?
Ne? Aynen crafting table yap istiyorsan şimdi bence.
Tamamdır. Blok kırıyorum o zaman. Bunlar serbest olsun çünkü craft edemiyoruz öbür türlü.
Aynen aga.
Oo Ender. Çok güzel, senin sevdiğin şeylerden çıktı bana.
Aga ibnelik yapmak var mı?
Oha! Yok yok yok, sakın yapma. Oha!
İbnelik derken ne gibi aga?
Abi. Ya ibnelik derken mesela enişte golden apple falan alma Ender.
Aga ya senin şeyde diamond block vardı ya, <laughs> hepsini kırıyorum.
Ya git buradan Ender, ne yapıyorsun ya? Ender hile yapıyor ya.
Aga hile mi oluyor bu?
Tabi oğlum, koy onları koy. Benim spawn point'imi kırdı.
Aga uyuz oldum ya.
Bu benim evim lan, evim, koy onları.
Aldığım elmasları da geri koydum ya.
Tamam aga, koy onları, alma elleme ya.
Dur kendime elmas yapayım. Dur çıkan elmaslarla.
Ben de şu odunları alayım da crafting table yapayım ya.
Chestplate'le kafalık geldi. Dur geri kalanına da pantolon.
Ha, bu arada sen dakika tutuyor musun abi? 6 dakika.
Aga tamam.
Vallahi ben unuttum ya.
3 dakika kaldı.
3 dakika kaldı aynen. Abi ejderha yumurtası çıkıyor.
Salladık şu anda ama öyledir yani İsmet.
Aynen. <laughs> Yani unuttuk arkadaşlar, yapacak.
<laughs>
Ya şans blokları bitince başlarız ya, vallahi bilemeyeceğim artık.
Aga dur, ölünce itemler gidiyor muydu senin?
Yok yok, gitmiyor.
Heh süper o zaman.
Onu ayarladım.
Ben onu ayarlamayı unuttum çünkü. Ortayı kullanma bence İsmet.
Oo! Ender, Ender. Yandın oğlum sen.
Aga beni korkutuyorsun böyle şeyler diyerek İsmet.
Abi ne çok şanslıyım ya. İlk defa Minecraft yüzüme güldü değerli Minecraft. Çok teşekkür ederim.
Aga yukarıda şans blokları var, onu nasıl alacağız acaba?
Aa, kim vuruyor bana? Bana vuran kim? Lan! Lan bu ne?
Ne oluyor?
Aa!
<laughs> İsmet ne oluyor?
Aa!
Aga iyi misin?
Ender sen yapıyorsun.
Bazı öyle yaratıklar var aga, dikkat et ya.
<laughs> Görünmez. Bak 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 Ender taş.
Aga
Aa, olta buldum lan.
<laughs> ne güzel şaplak atıyordum ya. Birden yok oldu, ölünce belirim.
Aga yerde şanslı olta buldum.
Aga o olta vurun işlemiyor yalnız bu şey server olduğu için normal şey.
Ha doğru, aynen aynen. Bakayım ne varmış ama.
Dur ben yün kazıp yukarı doğru çıkacağım.
Neyse atalım ya, bir işe yaramıyor zaten.
O elmas taktiği iyiydi ama değil mi? Böyle diamond blokları kırıp.
Aynen ama çok fena bir, yani çok uyanıksın Ender, çok çakalsın ya. Ama
Aga altınları da aynı şekilde alma da.
korkacaksın Ender, sen çok korkacaksın, tamam mı?
Aga senden korkmalıyım mı?
Şaşıracaksın Ender, şaşıracaksın inşallah. Yani seni öyle hayal etmiyorum. İnşallah hayallerim gibi çıkar.
Aga şu an uyuz oldum sana, merak ettim ne yapıyorsun diye.
<laughs>
İsmet son bir dakikamız kaldı aga.
Göreceksin Ender. Deathmatch'te göreceksin. Neyse dur. Aga başka nereye koydun ya?
Aga dur, patlayan bloklarla itemleri alıyorum. Yukarıda var bak.
Hangi yukarıda var?
Gel bak şu tarafta. Bak bak saksının üstünde var lan bir sürü. Oha!
Aa!
Penceredekilere bak.
Aa! Ender.
Hepsi benim.
Hayır. Aa!
Neredesin lan?
Aa! Gerizekalı gibi şeyi baltaya atmışım ben. İşte kazmaya atmışım.
Aga ya ne yaptın?
Ender Pearl attım aga. Senin en sevdiğin. Hepsini alacağım.
Aha dur dur, chest var yukarıda. Oha. Ana nasıl yukarı çıktın lan?
<laughs> Ender Pearl attım.
Aga Ender, aga hepsi senin olacak şimdi. Ana aga ben burada tam fakir kaldım ya.
Evet. Şöyle bir tane daha şuraya Ender Pearl atayım, blok yok. Tamamdır.
İsmi. <laughs>
Oo! Oo, oo, oo diyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Aga dur.
Aga çok merak ettim şu anda yani çıkacağını sana.
Gelme Ender buraya, tamam mı lütfen? Yaklaşmamalısın.
Aga aga aga.
Aa!
<laughs>
Abi!
Ne olur Ender Pearl'üm bitti de.
Abi bitmedi.
Aga süremiz bitti aga, tamam geç yerine İsmet.
Oğlum ne dur lan, daha dur, süre bitmedi aga dur. 6 dakika bu kadar bence erken bitmemeli Ender.
Aga bit. İsmet hayır aga daha kırmamalısın.
<laughs> Kırmalıyım Ender onlara.
Tamam. Sen kuralları kırıyorsan ben de seni <laughs>
Aa! Hayır. <laughs> Ender uçamıyorum Ender. <laughs> Oğlum uçamadım la.
Aga nasıl patladın öyle?
Tüm Ender Pearl'lerim bitecek. Dur aga ya, onları da alayım bitsin, daha 6 dakika olmadı. Ben de tuttum da daha yok.
Aga tutun aklında tut ya, neyse sen kârına gelirse tabii.
<laughs> Allah Allah Allah. Oğlum ben oraya nasıl çıkabileceğim ya?
Kaydı bir şey pardon.
Şuraya atarsam.
Aga o şans bloklarını almalıyız İsmet.
Alıyorum.
Ana ne oluyor İsmet? Sana TP oldu.
Aa, lan git buradan. Ender yazıklar olsun, hile yapıyorsun ya.
Aga yok oldu şans bloğu. Dur dur onun için şey bir şey dileyip atacağız aga.
Hacker Ender.
Diyorum. Aga yürüyen uçak. Aa dur bu da var. Aa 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 aa. Ana iksir çıktı İsmet.
Ne çıktı Ender?
Potion of Invisibility. Bok gibi iksir. Aynen fazla bir şey yaramıyor.
Oğlum bana at lazım ya.
İsmet hazır mısın aga? Bitti süremiz tam olarak şu anda.
Aga bir dakika şu craftlarımı yapayım en son, tamam mı? Ondan sonra
Evet İsmet seni yok etmeliyim aga. Gel. Bu arada gelecek bölümlerde şey yaparız aga.
başlayabiliriz.
Daha fazla kişi alırız, daha güzel olur bence.
Aynen aynen, farklı YouTuber'ları falan da alabiliriz arkadaşları.
Sadece bir gösterim amaçlı.
Şimdi ne yapabilirim Ender sana karşı?
Ana aga gel burada kahve düşmüş böyle şey su dökülüyor. Gördün mü?
Aynen, <laughs> adamın fincanı dökülmüş, Nescafe'si gidiyor, bakın buradan akıyor aşağı doğru.
Aynen adamın Nescafe'si GG.
Tamam Ender, hadi deathmatch arenasına çek beni kanka.
Aga seni çekiyorum, hazır mısın?
Hazırım Ender. Orada sana hünerlerimi göstereceğim.
Aga bak şu mavi andan ananı satayım sana TP oldum yanlışlıkla. Dur intihar et İsmet. İntihar et, zaten spawn point yerine doğru.
Ölüyorum.
Tamam. Bak mavi alandan çıktığın anda otomatik diskalifiye oluyoruz İsmet.
Tamamdır Ender. Hazır mısın o zaman?
Anladın mı aga?
Benim üzerimdeki değişime iyi bak. Enişte golden apple'lar var, yemek yok değil mi onlara?
Hiç golden apple yok aga.
Tamam.
Oha elmas set oldun lan.
İsmet görünmez olup sana vururum aga bak. <laughs>
Hayır ya Ahmet, bunu yapamazsın Ender. <laughs> Ne Ahmet ya. Ender.
Aga bak bende de öyle oluyor.
Ender dur. Tamam.
Aga hazır mısın?
Are you ready?
Evet, are you?
Aa, görünmez. Dur bir dakika dur, hazır değilim, hazır değilim. Hazır değilim Ender, dur. Dur bir şey unuttum.
Tamam tamam, sakin ol.
Envanter düzeni unuttum, dur.
Aga 3.
Enişte golden apple yok değil mi?
Aynen 2 1 go.
Tamam başla. Sadece kılıç vs.
Yani go.
Ender öleceksin.
Golden Apple yemişsin İsmet, yalancı.
<laughs> Ender öleceksin. Bunlar enişte değil Ender. Ender öleceksin. Ender!
Aga tecavüz.
Ender ölmüyorsun. Oh.
Aga senin ne Invisibility'den var.
<laughs>
Aga sen nasıl şeyler bastın İsmet?
1-0 1-0 1-0.
Baksana aga kuro gibiyim şu anda. 1-0 yeniyorsun beni.
<laughs> Ender. Gel oğlum, sen ne biçim enchantlar basıyorsun kendine? Ender öl. Ender. Ender makro basıyor. Ender makrocu Ender. Makrocu Ender. Blokit. <laughs> Canım gidiyor.
Aga İsmet makro basma var ya. Oğlum İsmet şans bloklarından makro basma var ya.
<laughs> Ender gel buraya, gel, seni öldüreceğim.
<laughs> İsmet son bir şey hakkım kaldı. İsmet bari şans bloklarından makro basma.
Ender öl. Ender öleceksin.
Blok it. Bu arada server bende olduğu için sende birazcık lag olabilir aga.
Hayır.
Kanada'dan kuruyorum ya.
Adam Kanada'dan server kuruyor arkadaşlar.
Hadi.
Ender. Ah!
Kalifiye oldun, kill çek. Kill çek, kill çek.
Tamam aga.
Ölürsen sayılmaz, seni attım çünkü dışarı aga.
Tamam.
2-1 yaptım en azından.
Unuttum yani, 2-1 yaptı.
Uyuz oldum ya. 2-1 zor yeniyor.
Aga benim canım gitmiyordu var ya, diamond setim. Bak şu itemlara bak, attığım itemlara bak. 21 diamond.
O zaman taktik yaparak oynayacağız.
Enchli golden apple'lar. 3 tane golden apple'lar. Şunlara bak oğlum, bana çok fena şeyler çıktı ay.
Bak bana niye atıyorsun gerizekalı mısın? Daha oyun bitmedi ki.
Bitmedi mi?
Evet 2-1.
Oğlum 3 round değil miydi?
Evet.
3 olan mı kazanıyor yani?
3 oyun kazanacak aynen.
Ha tamam, ben 3 round diye sandım.
Eyvallah Golden Apple için İsmet. 2 Golden Apple'ım oldu.
Ender vermen lazım da golden apple'ları bana.
Aga yere attın.
<laughs> Oğlum ben bitti sandım.
Enişte yemeyeceğim bak, enişteyi gözünün önünde yakıyorum. Bak yaktım.
Tamam. Tamam 3
2.
1 başla.
Go aga. Aga tecavüzcü Cabbar geliyor. Aha.
Ender öleceksin. Ender öleceksin. Ender canım gitmiyor. Ender güle güle Ender.
Gitmiyor.
Niye ölmüyorsun? Ölümsüz ve GG 10 kalp.
Evet. Aga. Nasıl bir armor'um var?
Al.
Çöküyor.
Al.
Armor. Ona lan domuzlar üst üste köylü var.
Al süt iç.
Ana.
O ne lan? Aa, köylü niye domuzların üstüne çıkıyorsun ya? Domuzları eziyet çektiriyor.
Aga domuzları yönetiyor köylü.
Evet Ender bitti, GG. Güzel oldu ama ya video. Ben çok gelişmiştim ama.
Yazdı ya, GG yazdı ya. <laughs> Bakayım armoruna. Oha ya diamond şey.
Oğlum gerçekten de bana çok şanslı şeyler çıktı arkadaşlar. İlk defa yani şans bana da güldü.
Çünkü başların kralı ben olduğum için tabii ki. İsmet'in dışında.
Aynen.
Ender <laughs> Ayıp ya.
İsmet başlığın kraliçesi, ben kralıyım.
Ayıp güzel kardeşim. Neyse arkadaşlar, gerçekten de güzel bir video oldu. Eğer daha fazla istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Dediğimiz gibi 10.000 like gelirse gerçekten de bizi çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Beğenirseniz de yani çekmeye devam ederiz. Farklı map'te, <laughs> farklı şeylerde. Ender de yanmaya devam ediyor. Her neyse, görüşürüz.